Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Güzel bir hava. Mevsimlerden, e, günlerden, yıllardan iki bin yirmi üçün e, on dokuz Ocağı, Ocak ayında on dokuzunda iki bin yirmi üçte yazdan kalma bir hava. Sıcak bir hava görüyorsunuz. Yani biz de şaşırıyoruz yani nasıl böyle bir hava var. Yani çok yani biz de beklemiyorduk yani. Geçen sene böyle kar yağıyordu. Şimdi gerçekten yani hakikaten yani bayağı bir sıcak havalar güzel. İklim değişikliği bunun nedeni. Öyle yani. Evet. Şimdi etrafı çekelim.